Selamlar. Bu videoda sizlere Golf 7 aracımın plaka aydınlatmalarını ledlerle nasıl değiştireceğim bunu göstereceğim. Bir önceki aracım Toyota Auris'te T10 ledler direkt tak çalışır şeklindeydi. Herhangi bir arıza ışığı vesaire yakmıyordu. Ancak Golf 7 araçlarda direkt T10 led takarsanız arıza ışığı yakar. Bunun da önüne geçmek için VAG-COM ile kodlama yapmanız gerekiyor. Şimdi daha önceden kodlama hiç yapmadıysanız sağ üst köşeye bırakacağım video linkini izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi kablomuzu bağladık bilgisayarımıza. Kontağımızı yarım kontak şekline getirdik. Programı açıyorum. Her zamanki gibi Options'tan test yapıyorum. Herhangi bir sorun yok. Save diyorum. Select kısmına geliyorum. Yüklemesini bekliyorum. Buradan 09 Center Electronics oraya geliyoruz. Adaptation'a geleceğiz ama önce Adaptation'a girmek için tabii ki ne yapıyoruz? Security Access'e girip parolamızı giriyoruz. 31 347. Do it diyoruz. Kabul edildi. Adaptation'a geliyoruz. Buraya HA59 yazıyoruz. Last tip 25. Bunu seçiyoruz. Bakın orijinali bu. Şimdi bunu new value deyip buradan Allgemeine LED seçeceğiz. Şu 40 numarada. Do it diyoruz. Evet. Şimdi LED lambaların ışıklarının iyi yanması için şuradan Dimwert AB25'e gelip şu 100 olan değeri 127 yapıyoruz. Do it diyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. İşlem bu kadar. Şimdi artık LED lambanın montajına geçebiliriz.
Şurada yakınlaştırayım kamerayı. Şurada bir tane deli var. Aşağı doğru bastırıp lambayı sökeceğiz. Yani daha doğrusu soketi sökeceğiz. Öbür için de aynısı, sadece ters tarafta. İki tane T10'umuz var. Üzerinde bayağı led var. İyi ışık veren bir T10 bu. Şu şekilde çevirerek lambayı ayırıyoruz. Halojenimizi çıkardık. Yerine T10 LED'i taktık. Aynısını öbür için de yapacağız. Çevirdim. Lambayı da çıkardım. T10'u yerine taktım. Şimdi deneme yapacağım. Yanacak mı? Evet, iki lamba da yandı. Sorun yok. Şimdi kontağı kapatıp işleme geçiyorum. Takarken benim ledim tek taraflı. O yüzden ışık tarafının, yani cam tarafa gelmesine dikkat edin. Şu an öbürünü de taktım. Yerine yerleştireceğim. Önce kablolu tarafı içine sokuyorum. Zaten düzgünce yerleştirdiği zaman tık edip yerine oturuyor. Onu da yerine yerleştirdim. Herhangi bir arıza kodu yok. Gördüğünüz üzere. Akşamki görüntüleri de sizinle paylaşacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.